De bir Galatasaraylı olarak bir sıfır yenil, yeniliyorum. Yanlışlıkla gol yedim. Ve bana gol sevinci yaptı. Şu an onu yeneceğim. Çok sinirlendiğim için yayın açmayı, ekran kaydı almayı tercih ettim. Abi adamın öyle paslar geçiyor ki. Oya oya. Oo. Ha lan. Ben de oraya verecek. Ya hay senin bitireceğin yeri ya. Vallahi öyle bitirecek yer mi olur ya? Evet arkadaşlar, değişiklik yapmaya gerek yok. Bir maç başladı. Full iki de parola alacağım ya. Santa taktiği falan yapıyor, çıldırırsın ya. Oha! Osimhen Emegara'ya dönüştü lan. Şimdi Beşiktaşlılar alta şey yapıyor falan. Ha Osimhen ağla falan yazarlar. İşte Beşiktaşlılar her zaman kendini... Ya Mert Günok ya. Of. Ver bir şey çık sen, tamam mı? Buldun abicim. Abicim. Ay maşallah. Immobile. Ay. Ya Osimhen sen gerizekalı mısın? Vallahi gerizekalıysan. Ya o. Ya hay senin atacağın çalımı. Osimhen. Yok abi, şu an maçın en kötüsü bu Osimhen. Gerçekten. En kötüsü. Oo, yatırdı. Oha! Gabriel Mala. Sıfatını. Sıfatı yok adamın, sıfatsız. Bu ortanın adı Gabriel Sara ortası. Aa!
Osimhen! Gol sevinci bile yapmıyoruz işte. O kadar fedakarız. Fedakar. Ay nasıl da değişikliğe gidiyor garibim. Oha gitmiş lan. Oğlum gitmiş lan sağ açım. Kim sağ açık oynar? Nelson alsak mı lan? Stopere Abdül abim yerine. Abdül abim. Hmm. Normalde sakat da. Fener arkadaşlarımız için evet arkadaşlar. Deko. Şimdi sol açık da kötü. Bu ne lan? Bu kalecinin adı neydi? Günay Güneş. Kaan Ayhan gerek yok. E kim oynuyor oğlum? Ay Allah'a şükür. Bir tane daha. Abi ya. Hiç kimse mi solda oynamıyor be? Hay. Solda oynayan bir eleman bile yok ya. Neyse Osimhen kendini affettirdi o güzel kafasıyla. Tarzan'a benziyor zaten. Uy. Uy. Musa G bombası. Zor. Arkadaşlar efekt yapmaya üşendiğim için kendim yapıyorum valla. O kadar üşengeç bir insanım. Of. Edin Dzeko abicim. Şimdi Edin Dzeko'ya laf etmek istemiyorum. Osimhen ne yaptı falan diyebilirsiniz. Alexander Dzeko. Aha salak mal mal. Zor. Ha mal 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 mal. Ya kaçsana, ne bekliyorsun? Ah!
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Çıkartma lan, kart mı çıkarttı o? Kartlık bir şey yoktu bence. Evet, kartlık bir şey varmış. Ha aynen. Ben bu maçı peki uzatmalara götürür müyüm? Diyecektim, götürdüm. Bu aralar keşfettim. Gönlüm senden başkasını istemiyor diye bir şarkı var arkadaşlar. Bu arada niye videolarımı izlemiyorsunuz lan? Oğlum ne yaptım lan ben size? Ben size bu golden başka ne yaptım ki? Edin Dzeko. Muslera. Bir aralar evrenin en iyisiydi. Koş. Sen bana gol sevinci yapmıştın değil mi? doksan dokuzuncu dakika bak. Icardi. Ben de <clears throat> Fernando Muslera ne zaman açılıp ne zaman açılmayacağını bilir. Muslera övdükten sonra tamam. Kalk lan. Bize süre kaynatmak yakışmaz. <gasps> Ha, tamam. Sıkıntı yok beyler. Ee, e, Nicolas Jackson. Şimdi çizeceğim ve görmeyeceksiniz bakın. Uf. Vur. Ay vuracaksın. Immobile. Of. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu mal mısın kardeşim? O çalımı niye burada yapıyorsun?
Yazdım görünmüyor değil mi? Şimdi size Gabriel Sara trivelası atacağım. Kim var lan orada? Kimine güveniyorsun sen mesela? Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Alexander Cişko. Cişko ne oğlum, Ciko. Vallahi sizden pas atmanızı isteyen de suç. Mesela. Böyle paslar atacaksanız ciğerimi yiyin de onu da atamıyorsunuz. Muslera. Şimdi rakibi nasıl sinirlendireceğim iyi izleyin. Oh. <laughs> Sen bana gol sevinci mi yapmıştın? <laughs> Oha. Oha, hediyeler geliyor lan. Neyse bu hediyeleri de açalım. Ben video çok uzun oluyor. Sonra diyorsunuz ki video niye uzun izlemiyoruz. Ayıptır söylemesi no bir. Arkadaşlar bu arada ee, para yatırıldı mı diye sormuşsunuz bu hesaba. Sormadınız da. beş yüz bin kalıp YouTuber şey konuşması yapıyorum. Susun şimdi. Ee, yatırmadım. Bunların hepsi birikim birikim. Kıskanmayın. Allah beni, bulla beni, aç koynuna. Gönlüm senden başkasını istemez diye. Allah beni. Mağazaya ne gelmiş lan? O indirim gelmiş, bakayım kaç. Ya o hep aynı indirimler. Yok lan bunlar da şey. üç bin kırk beş yüz kırk dokuz lira yine pahalı var. Bak sekiz yüz kırka kadar iyi de gerisi çok pahalı, vallahi çok pahalı. Neyse kardeşlikler. Ee, ya vermeyin şunlardan, sadece imzalı diye açıyorum var ya. Ansu Fati'yi çok severim kendisini. Ee, gördüğünüz gibi Ansu Fati. Ve işte Ansu Fati'yi çok sevdiği için ve gördüğünüz gibi Ansu Fati de bu kutudan çıktığı için Ve arkadaşlar e, çok sevdiğim e, Yossala Fatana çıkacak. E, Salana Fatana çıkacak. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bu değil mi? Gördüğünüz gibi Yosanana Fatana çıktı. Yosanana Fatana yine bir maç oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hmm, gördüğünüz gibi Mourinho çıkacak. Gördüğünüz gibi çıktı. Eh, kıskanacaksanız gidin arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi Allah'a emanet.